Abi buradan yürüyordu yavaş yavaş. Ondan sonra gözleri falan bir değişikti. Birden yola atladı. Ben sol yaptım. Tabii ister istemez vurduk yine.
Orta refüjde mi yürüyordu?
Yok, buradan böyle gidiyordu aşağı doğru.
Yoldan yürüyordu.
Yoldan yürüyordu buradan, buradan, bu yoldan. Buradan böyle yürüyordu aşağı doğru. Ben gelirken tahmin ettim aşağıdan doğru yukarı doğru geliyor. Allah Allah dedim, bu kadın ne yapıyor burada falan. Gözleri falan bir değişikti. Ondan sonra birden böyle koştu arabanın önünde, ben sol yaptım o anda. Sol yapınca kafası gene buraya sağ taraftan vurdu.
beş yüz beşli iki yüz on altmış iki otuz altı iki yüz on altmış iki otuz altı.